Dakika bir oldu abi, şu an bakmamız lazım. Tamam kırmızıda değil, alırız red'i.
Bekle. Bekle.
Adam gelirse gösterin.
Of ya, Talon var karşımda. Ne yapacağım ben ya?
Abi burayı alak. Sonra top lane'e veya mid'e gank atak.
Tamam tamam.
Ne dedin o işe?
Top lane'e ya da mid'e mi?
Aynen. Bak midde pushlamış şu an. Gel.
Gel.
Tutuşturum var. Flash attı ama manyağı. Dönüyor bu, dönüyor bu.
Dönsün. Gel. Yakala.
Girmeyin, Talon geliyor. Çıkın. Heh.
Yok ya abla, şey değil.
La Talon geliyor, Talon. Oğlum.
Keseriz abla.
Helal.
Talon gelsin, Talon'u da keseriz şu an.
Hiç fark etmez aynen.
Ay evet, ben alacağım onu.
Furkan!
Efendim? Kırmızıydım görmedim.
Gerçekten mi? Really? Ya gerçekten mi?
E, girme. Base atıyorum.
At. Ya hayır.
Top lane yok.
Ya hayır. Bıktım sizin gibi takımdan, bıktım.
Tamam.
Oynar mı?
Abi şey topta, Warwick topta.
Oynarlar mı size? Tamam.
Şurada bir yerde yani, çalıda. Ben push bekliyorum, pushlayacak.
Botu çekebilir misiniz? Bot çekebilir misiniz öne? öne?
Ağzıma sıçacak bu benim ya.
Gel dayı.
Geldim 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 geldim. Aldık bunu da.
Teksin abi, teke tek.
Alırsın alırsın. Helal.
Nice. Bekle, ben yakınlaşacağım sana.
Bunu söyledim mi?
Yakınlaşma bana, git ya.
Ejder'e totem atsana abi.
Kesin bende.
Baitleyebilirsin bu arada. Bekliyorum seni.
Bekleme Furkan.
Donduruyor bu arada. Ben ne yaptım?
Gank bekliyorum. Çalıda gank bekliyor. Sen şuradan geleceksin Nocturne. Ben sinirleniyorum LoL'de ya. Beni bana LoL oynatmayın.
Gel gel. Gel gel.
Gelme gelme, ne yapıyorsun?
Buraya gelecek. Burada bir yerde.
Hani? Tam öldür. Öldür, canı çok az. Öldür, alırsın. Alırsın Furki. Helal. Vallahi döveceğim seni ya gerçekten yani. Tamam sakin. Çık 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 çık.
Çıktım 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 çıktım.
V bas, V bas.
Tamam ben çıktım. Base'e dönüyorum. Güzel oldu.
Helal. Çok güzel oldu, mis gibi oldu.
Teemo'ya geliyorum. Warwick de orada olabilir.
Gel abi.
Nerede bunun totemi?
Benim ultim neydi? Kimmiş?
Stun atıyor. Serap'ın ultisi gibi.
Okey. Okey.
Helal. Nice.
Falan mı?
Ee, şeye e, Dra Dragaş'ı atsanıza bir totem atabilirseniz. Dragaş. <laughs>
Kanka ben hazır.
Baitle kendine biraz.
Bekleyin. Bakın itecekler onlar lane'i, bırakın. Bekleyin, yaklaşsınlar.
Şuraya şey atıldı ya.
Yaklaşsınlar. Yaklaşmıyorlar ama. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırım.
Geldi, o da geldi. Gel gel gel.
At ananas ulti. Flash ulti at.
Ultiyi attım kanka. Adamları orada durdurdum, stunladım.
Tamam, güzel güzel olsun. Warwick geri düştü. Nice, iyi bir şey bu. Nice nice. Teemo'ya geliyorum. Teemo'ya geleceğim. Gir artık, gir.
Ne oluyor lan?
Abi çok erken bastın sanki ama.
Gir gir, tamam taunt. E şu talonu kastırım.
Warwick
Ay çok iyisin Tuğçe. Ay. Ay.
Warwick sende olabilir abla.
Sıkıntı yok. Evet, Warwick orada. Ben de geliyorum.
Warwick başka nerede olabilir Eray?
Bu ne oğlum?
Kal orada, geldim.
Bunlar bana tecavüz edecek abi.
At ulti.
Fear attı.
Aşağı yetişirsem free kill'im var da yetişmem lazım ya.
Ya. Ananas. Aldın.
Helal.
Onu, onu da alırsan ananas. Ananas. Stunlarsan alırsın.
Stun'ı yok ki.
Stun'ım yok abi.
Ah!
Aa!
Az siktir yana bak.
Çok iyiydi.
O ne lan?
Yakaladın.
Şalo sana geldi.
Of.
Helal.
Çok iyi.
Teemo'da da blue var, ne alaka?
Teemo'ya gelin mi?
A, Teemo çalmış o zaman.
Gel abi alırız.
Bekle Aras tarıt aldık al.
Eyvallah abi.
Çok iyi. Neresi? Mid mi?
Warwick sende.
Aa!
Warwick sende.
Lan chat'e bakıyordum.
Geliyorum. Kaçabiliyor musun?
Ay Gel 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 Vayne gel.
Abi chat'e bakıyordum.
Öldü mü?
Ananas gel ejderha tarafına doğru gidip totem atalım.
Sen de. İttir onu duvara.
Abi it attım.
Anla ki. Çok iyi Tuğçe. Tamam. iki iki iki.
Bana karşı sal oraya, ben at.
Aha. O kim lan?
Talon geldi bir de. Q dönecek abla, alırsın ya onu.
Totemim var.
Hadi oğlum yetiş.
Dur, savaştayım ölüyorum anne dur.
Gelsene bir bana. Bota geleceğim.
Bota gelmen gerek yani. Bunlara bir şey yapmamız gerekiyor.
Gel lan.
Ay hadi hadi. Helal.
Çok iyi. Arkaya Warwick geldi. Dönüyorum Tuğçe'ye.
Ultim var, stunlayacağım o push'tu.
Abi ölmedi mi? Ya ben bu oyuna dalmıyorum.
Abi adam ulti attı. Atsın kanka. Çok iyisiniz.
Talon geldi, talon geldi, talon geldi, talon geldi. Çık çık.
Gelsin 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 gelsin, sıkıntı yok.
Top lane gidecek ya.
Manam yok, manam yok, manam yok.
Top lane gitti.
Hızlıca topa dönsen. O gelecek bak, hala burada.
Manam da yok, ultim de yok, hiçbir şey.
Tamam. Rushlama üstüne, rushlama üstüne. İşte.
Abi artık ejderi alsak mı ya?
Zaten ping var.
Evet evet geleceğim ejdere.
Piksel farkı var hiç.
Oğlum her yer şey e, yani Vayne'e gidiyorum.
Yalvarırım ejderi al.
Yalvarırım. Ejder büyük ihtimalle.
Evet evet.
Biliyorlar bizi de.
Şu an Teemo şurada çalılara döşüyor.
Geliyorum.
Oha.
Girecek miyiz? Arkadaşlar bir tarı, totemi olan varsa.
Abi totem var da şurada şey var.
Giremiyorum. Giremiyorum hala. Bir şey yap.
Abi bizi çok kötü şey.
Kime saldırayım söyleyin. Ay içine sıçalar.
Botta atabilirsin istiyorsan abi ultimi.
Bota atacağım da kime kime? Bu.
Aa, at Kai'Sa'yı alalım diğerlerine.
Kayısı'yı göremiyorum şu an. Göremedim. Tam güzel. Gel. Gel lan.
Talon geldi.
Nereye gitti? At. Tamam. Çok iyi fight. Çok iyi fight. Aldınız. Çıkarttınız Warwick'i. Helal. İşte bu. Orada talonu çıkartmak güzeldi bu arada. Talonu çıkartıp oradaki hasarı azalttık ama işte Warwick maşallah Lux'ın ulti Lux'a, Fear Lux'a her
Talon gelecek seri itin. Soraka şey Sona tarayıcı al.
Ya.
Bak Teemo var oyunda.
Tamam.
Tamam.
Tarayıcı al mutlaka.
O kırmızı yetmiş beşlik şey mi?
Tarayıcı tarayıcı.
tarayıcı tarayıcı.
Lan ücretsiz olan var ya D L C.
Ücretsiz tarayıcı var ya o.
Abi ormanında dolaşıyor bu arada.
Ben... Evet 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 ikisi de burada, ikisi de burada.
Ya aynen öyle. Aynen öyle. Ben geliyorum bu arada oraya ya.
Geliyorum ben de.
Alırız belki orayı.
Teemo Teemo yok. Bilginiz olsun.
Ya Teemo'yu siktir ettim ya şu an. Teemo top lane'de.
Pozisyon çıkarsa ulti basarım, ultim var.
Ben ben Kai'Sa'ya atacağım, haberiniz olsun ultimi.
Hasarım da var.
At, atlayın abi.
Ya, pozisyon çıkarsa basarım şu an.
Gel gel gel.
Abi ben girdim bile de. Ya yok, çok geç kaldık. Ben arkadan da almayacaktım.
Yeter lan!
Teemo top lane'de dur.
Tamam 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 sakin. Alırsınız, canları çok az. Çok iyi. Çok iyi. Bitti.
Yamlas top lane'de.
Tamam.
Ben basayım mı abi tarayıcı?
Ya hep bas oğlum, tarayıcın geldikçe bas.
Bas bas hep bas.
Full basacaksın onu.
Tarayıcı geldikçe bas.
Dolaş. Her yerde dolaş.
He, beleş, beleş mal
Lane'lerde dolaş.
Beleş o beleş.
Aynen.
baldan tatlıdır diye ne?
Aynen. Aynen. Ya bu çocuk nasıl bizi takıma aldık ya.
Yarıcan vuruyor, bu ne am?
Dalarsanız dalacağım.
Dal abi.
Ya yer şey dolu, yer şey dolu, yer mantar dolu.
Helal.
Arka geliyor.
Evet. Arka geldi.
Tuttum arkayı, tuttum Yer mantar dolu arka.
Helal helal Tuğçe. Ön tarafa dönün dönün, kovalama, arkayı dön. Arkaya dön şimdi.
Onu da al. Onu.
Onu da aldınız. Bitti. Bitti be oğlum.
Eee, hadi hadi hadi.
İttir şimdi mi de?
Ya Eray.
Ee,
Ama ama hak etti. Penta attı.
Eray beleşe penta attı.
Tamam, penta attı.
Hani YouTube'a gidecek ya. Ejder'e gelin sonra.
Salak var.
Bu ne ejderi lan?
Ceryan.
Tarayıcı varsa basın.
Takım niye bizim full A D C ya? yirmi saniye tarayıcıya.
Hadi alın şunu alın. Boş verin tarayıcıyı.
Şunu falan kırıyorum ben, arkadayım.
Base gidin de bir tazelenin, midi tutalım. O mid kulesi
Tazeleneceğim.
Bir reset alınır.
bitecek. Mid kulesini satın.
Aa bu aa bura geldi.
Aslında bir şey söyleyeyim. Mid kulesini alırız, tutarız.
Gel Eray, gel benimle.
Sal, sal
Gel.
Orada fight yapacak, yapıp ölebilirsiniz.
Miss Fortune sal. Base git.
E, saldık orayı zaten
Çıktım çıktım.
Çıkın oradan.
baba. Sal- salacağız.
Bak talon
Abi ben
Ha.
falan geliyor. Şurada
Kovala babuke.
ormana full şey yap.
Kovalarsa ölür bu arada.
Allah geldi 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 geldi.
pusu pusu burada pusumuz var.
Öl.
Abi.
Gitme
Tamam, tamam
Warwick geldi.
diyoruz, gidiyor.
gele, gelemez.
Çalıyı...
Git lan.
O çalıyı çekecek.
Git.
Allah Talon push'tu da burada.
Nereye geliyor?
Yapma onu.
Yürü git. Ölmeyin. Hayır bak.
Çık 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 çık
Hayır.
Ölme ölme
çık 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 çık
Ejderimiz var.
ölme.
Herkes
çık çık çık
Ölmüyorum, ölmüyorum.
geri çıksın.
çık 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 çık.
Herkes base'e gitsin.
Çıkın gidin base'e gidin ya. Yürüyerek base'e gidelim ama.
Geri dönmek zorundalar. Soloyu tut Ragi.
Abla base'e gel gelmeyek mi? <laughs> Hani
Tamam git soloyu tut şimdi hadi.
Ya gittim ya.
Ben bota gidiyorum.
Ne güzel özellikmiş lan.
Morgana var.
Bota doğru yaklaşıyorum. Görüş totemi atmaya çalışın.
Zortingen.
Warwick'e atlayayım. Bun, bunu aldım,
Uh!
Helal.
kusura bakma.
Helalsiniz.
Hayır, Talon sana
Aynen.
Yo, bana
gelmiyor. Talon
Furkan abi Y
Warwick geliyor.
Talon bota gidiyor.
T'deki abone olmuyor abi, az, azarlasan ya. Y T'deki ne?
Gel.
Y T lan? YouTube'dakiler abone olmuyor.
YouTube YouTube.
Ha yok lan, oluyor oluyor. YouTube güzel gidiyor arkadaşlar.
Wow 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 wow.
YouTube tatlı gidiyor.
Çık lan çık çık çık.
Çok merak ediyorum.
beş ve beş daha güçlüyüz bu arada şu an bunlardan.
Tabii tabii.
Ben bir v beş atacak kıvama gelmeye başladım.
Şu an şu an ayrı ayrı takılıyorlar ama işte.
Tek bir item kaldı benim.
Aa bendeler lan.
O sende?
Aldık ki kolaydı.
Bir. Yok, e, Talon atlayabilir.
Furkan abiye dalsınlar.
Furkan abi ne yapıyorlar?
Hareketi kestin mi? Hareketi kestin mi?
<laughs> Abi ne yapıyorsun ama?
Tabi.
Dalalım mı bu işine?
Valla direkt W koydum.
Yok yok. Çok
Çökertelim.
Şey Q'yu koydum.
uzaksınız oğlum. Biraz yakınlaşmanız lazım.
Aa.
Ya bunu nasıl bizi yakalıyor? Bende stun mı var? Bak yine tek atacak bana.
Babacım biraz güvenin. Cozutmayın.
Ay.
Lan saniyede bir W atıyor yavşak.
Yakala onu.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hepsi burada.
Güzel, tamam.
Eray yine bir şeyler çaldı ama.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Dereceli bu arada.
Ya.
Harbi mi?
Bilmiyorum ki.
Teemo'yu bırakmayın ya.
Dereceliyiz evet. Önceki elde dereceliydi ananas.
Ben niye ama?
Uyudun ama.
Bilmiyorum ki kanka.
<laughs> Güldün sadece.
<laughs>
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 İki mit var.
Abi <laughs> orman artık sal abi de gel gel fight'a.
Babacım ittiriyorum, dönüyorum.
Aynen Furkan çık artık. Çık ormandan. Yok çık ormandan. Bak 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 bak. Teemo'ya inin artık. Bak biri Teemo'ya insin artık.
Ben ineceğim ineceğim. Siz alın burayı.
Ama mid'i de alacaklar abla. Mid kulesini de ben tutuyorum.
Alsınlar. Biri mi?
Yok abla, mid, midden biterse mid open olmaz.
Gel benimle. Abi üf, mitopum falan değil ha. Midi tut iki dakika.
Nerede bu altmış?
Tutuyorum ben, tutuyorum.
Gel gel gel.
Abi gördün ön- önünde.
Gördüm gördüm.
Hızlı it.
Şu kuleyi alacağız hemen.
Hayırdır?
Sen de
Ha.
Cam basman lazım. Okey.
Seri seri.
Adına da.
Oo bir şey söyleyeyim mi? Topu çok güzel yardınız da.
Eray.
Kaçabiliyor musunuz?
Alır mısınız?
Kaçamazsınız ki ya. Yok alamazlar abi orayı.
Eray.
Oraya
Elveda
Ay dört
gitti.
Eray.
ve iki.
Elveda kardeşim.
Güzel yaptınız ama çok güzel yaptınız. Hiç sıkıntı yok.
Evet, baronu verdik.
Şimdi
Çok güzel yaptık. Baron gitti.
Arer vermeyiz vermeyiz.
Yok yok baronu vermedik ya. Ben baron tarafına buradayım duruyorum.
Ne Ufuk
Sakın çalıdan çıkma.
Yanında yanında ananas var bu arada.
Ay ananı sikeyim. Görüşü varmış kaç.
<laughs>
<laughs>
Helal.
Şey gitti. Baron gitti.
Evet biliyorum.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
O yüzden geri çıkacağız. Tam geri çıkacağız. Arer vermeyiz vermeyiz.
Baron gitti. Şuraya gir.
Alırım bu arada. Ulti atayım mı?
Şimdi değil, dur.
Söyle.
Al.
Oy oy oy.
Ananın o.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Bu ulti atar bana.
Dayı aman diyeyim ha.
Atamaz. Ben buradayım.
Diyor şey şey e, Warwick gelir mi diye şey.
Atamaz. Attı. Ah! Ya orada da at. Allah ıslah etsin. Allah Warwick gibi.
Ben
Öl.
Abi bize bir yardım lazım gibi.
Buna nasıl? Çık çık çık. Onu yedin ya, bittik şu an.
Hey, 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 hey. Arap Şükrü.
Allah Allah.
Bir
Niye ultinle ölüyorsun?
Ablam. Ablam.
baronları var. Ama kodumun şeyi buradan vuruyor ya.
Abi kafayı yiyeceğim. Şu baronu vermeyelim artık.
Tutamayacağız orayı.
Rica ediyorum lütfen.
Orayı tutamayız ya.
Lütfen ya.
İyi de verdik. Hatta oyunu bitirdiler. Alo. Çabuk doğun.
vermezler vermezler. Ver, alamazlar.
Ya nasıl vermedik? Nasıl tutacaklar ya?
Geldim.
Baksana abla yarı canım gitti benim, ben öldüm.
Abi tamam tutun, daha base gitme sen. Miss Fortune ne yapıyorsun?
Helal.
Furkan diğeri. Furkan bunu al bari. Allah ıslah etsin yarabbim.
Çıkamadım. Kai'Sa cam şey daha fazla damage vuruyor da onu ona kilitledim. Tamam, okey. Toplayın şimdi.
Tamam ölme ölme ölme.
Ölmem ölmem ben ölmem şu an ölmem. Abla ben okeyim ya.
Aptal Teemo'ya bakın. Bak mantarlara bak. O ne geri zekalı. Oraya niye? Girme oraya. Girme oraya. Oğlum girme oraya. Tamam, sakin ol.
Yok abla vuramaz bana ya şu an.
<laughs> Hepsine bir vurdu.
<laughs>
Güzel.
Bu ne?
Bunu bir kırak. <laughs> Bu ne yapmış? Adam D-Day sahili.
Bas kanka buna bas.
<laughs> Ya
Ya.
Girecek miyiz?
işte Ejder'e
Ej-
Tamam sıkıntı yok. Sona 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 gitti.
Ejder'e pusu yaptılar.
Sıkıntı yok.
Atsana, totem atsana oraya, ulti denerim. Ulti denerim, totem at.
Tam ben totem atıyordum.
Totemim mi var? Uf!
Ay.
Helal.
E benim Onu neyin stun'ını yedim
Gel gel.
Stun yedim, stun yedim.
lan ben?
Gelme gelme gelme.
Ben neyin stun'ını yedim orada?
Ha siktir, şuna, şuna vurmam lazım.
Hiçbir şey yapamadım.
Eray, Eray öldüm galiba.
Çok iyi.
Pasifimi aldı ya.
Yapmayın abi, çıkın abi. Yanınızdayım, çıkın.
Ay kötü.
Eray atlayamaz.
Baba
Kanka bana nasıl atabiliyor?
Abi çıkın diyorum. Çık çıkın neyini çıkını ya.
Abla imkansız çıkmamız imkansız ya. Şu var, şu var ya. Bunlardan nasıl kaçacağız biz?
Ya ben niye çıkıyorum ya?
Allah.
Bıktım gerçekten yani ben bu takımlarla bir daha tövbe oynamayacağım.
Ya support itemini diyor.
Kafayı yiyeceğim gerçekten yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Ananas.
Gerçekten.
Bir item daha bitirince o itemi satacağım mecbur.
Lanet olsun girdiğim oyuna ya.
Onu satıp düzgün bir item alacağım.
O başlangıç tamam.
Alırız alırız. Baba akıllı oynarsak alırız.
Ya ne alırız?
Ben Teemo'ya gidiyorum.
Neyi alıyorsun? Kulen mi kaldı ya? Baron alıp bitirecekler. Ne bu iyimserlik ne?
Kesmem lazım benim onu ya. Nasıl kesemiyorum?
Geldi mi? Aldık bak şu an geldi.
Hı.
Ne yapıyorsun Furkan?
Aldım.
Ne yapıyorsun Furkan?
Sıkıntı yok.
Talon'a niye atıyorsun?
Ultimiz de geliyor, sıkıntı yok.
Baron almışlar. Neyi veriyorsun? Kime attın onu?
Yo yo bir şey ölür.
Aldınız Warwick'i.
Ya abi Warwick'i almamız bir şey değiştirmiyor ki. Hasarı Warwick mi veriyor?
Tamam. Morgana'yı alırsınız. Tamam. Base'i şimdi dönüp bir kişi temizleyebilir.
Siz gidin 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 ben temizliyorum. Gidin itin.
Bana
Ultimi ben Kai'Sa'ya mı vurayım? Bakayım kim? Evet Kai'Sa.
Ya hayır lütfen. Hayır ben bunu alamıyorum. Ay ben bunu alamıyorum.
Abla geliyorum da nasıl geliyorum?
Yardım edin. Ben bunu alamıyorum. Bana yardım.
şu an imkansız. Kimse yetişemez sana.
Terse kaçıyorsun. Okey.
Oy. W. E, Eray kaç.
Oy, hareketli kes.
Eray bana kaç çabuk.
Aa! Of.
Solo bir girerse alırız.
<laughs> Tuğçe. Furkan neden oyunu kaybettiklerini açıklıyor. O Gianno fatto bene però domenesche non si che Komalik cioccolato.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà.
<laughs> Salak.
İyi vermiyorum.
Geldim yanınıza. Helal Eray ya. Helal sana Eray. Ya oraya basmayın abi. Bir belli ki tuzak kurmuş.
Devam.
Bu ne salak salak maymun.
Botu sattım ya.
Bu kadar ya. Onu ben keserim, onu ben keserim.
Öldürün onu da.
Of.
Tamam hadi
İttir ittir
Oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti,
bitirelim.
ittir ittir.
Hadi bitir
oyun bitti, oyun bitti.
İttirirsiniz.
seri.
İttir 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 ittir. otuz saniye. altmış saniye var daha. Don, don, don.
on iki saniye, on iki saniye, on iki saniye.
Bitti dayı bitti. Hadi seri. Hadi.
Siz de kötü oyuncu.
Vurmaya başla, vurmaya başla, vurmaya başla.
Vurur.
Kuleyi ben tanklıyorum.
Haydi haydi.
Buna vurduk.
Vur vur, çıkma Furkan çıkma.
Hadi.
Çıktım, dur, kule vuruyor, dur geldim.
Ya vursun vursun bitti zaten.
Haydi. Haydi.
Hadi.
Hadi lan.
Hadi.
Hadi.
Yes!
Kolaydı.
Let's go.
Eforsuz lan ama koduklarım.
Go lan.
Teemo'ya gidiyorum.
Ne alırız, neyi alıyorsun? Kulen mi kaldı ya? Baron alıp bitirecekler. Ne bu iyimserlik ne?